Heh, sağ yap. Direksiyonu öbür tarafa. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Çevir. Heh, biraz daha çevir, biraz daha. Biraz daha. Tamam. Bas şimdi gaza. Tamam, düzelt direksiyonu. <laughs> Fazla gittin. <laughs> Biraz geri gel. Ah, direksiyonu bas gaza. Bas. Tamam. Direksiyonu çevir. <laughs> Dur. <laughs> Bataklığa girdin. <laughs> Geriye al.
Baksana baba.
Geri vitese tak. Geriye. Heh, bas gaza. Bas gaza. Tamam, bas biraz daha. Bas. <laughs>
Takıldı taşa takıldı.
Ta- takıldı takıldı. Bas bir daha. Bas. Tamam tamam, düzelttim. İleriye al şimdi. Bas gaza. Bas. Tamam, bas. Çevir direksiyonu. Çevir. Ayaz dön dön. Buraya doğru dön. <laughs> Buraya doğru dön. Çevir. Bas gaza. İleriye doğru. Heh. Bas gaza. Çevir direksiyonu. Buraya doğru. Direksiyon bu. Direksiyon. Heh, çevir. Bas gaza. Hop. <laughs> Dur dur dur. <laughs>
Direksiyon da baba.
Çevir direksiyonu.
Ya neden ben oradan gidemiyorum?
Direksiyonu çevirirsen gidersin. Direksiyonu ha. Şimdi bas gaza. Bak.
Burası.
Hop dur.
Neden buraya deliriyor?
<laughs>
Ben neden bir deli yaptın?
İleri yap o zaman. Ayaz.
Neden vurdun? Kaza oldu.
Nasıl?